Çok güzeldi, çok.
İyi, sevindim.
Bak demek ki isteyince oluyormuş. Küvetin içinde olmadan da söyleyebiliyorsun. İlla küvet strafor lazım değil. Ben şeyi soracaktım sahiden de ne zamandır strafordasın yani? Ne zamandır straforda yaşıyorsun?
Strafor'da yaşıyorum.
Yani straforun, çünkü ben de diyorum ya hep oraya dönüyorum çünkü önemli sahiden de bilen var bilmeyen var. Devamlı straforun içinde görüyoruz seni. İlginç bir anın var mı straforun içinde? Yani yaşadığın bir şeyler var. Çünkü biz ailecek küçüklüğümüzden beri biz hep annem babam hep ben straforda büyüdük. Yani bizim hep geçmişten gelen bir şey olduğu için varsa böyle ilginç bir anın ki böyle söyleyince de şimdi akla gelmez. <laughs> Varsa söyle yani, yoksa yok de, ben bir şey demiyorum.
Aa, bir keresinde az daha boğuluyordum.
Heh, bak ne güzel. Anı diyorum, bir tane bile olsa anı anıdır. Varsa başka ikinciyi de kısa çünkü senin anılar anladığım kadarıyla. Anı deyince sen yaşanıp bitiyor saygısızca aldatmanın tadına şey yapınca.
Aa, boğuluyordum.
Anıyla.
Beni klip çekiminde kurtardılar.
Evet. Bayağı hiç anı işte bak ne güzel.
Tehlikeli bir tarafı var.
Efendim?
Yani kulağa kaçmaması gerekiyor. <laughs> Evet.
Straforun değil mi? Kulağa kaçmaması lazım sahiden de. Ama senin kulaklar dolmuştur. Şimdi geçen hafta biliyorsunuz bir dinleyicimiz karpuz göndermişti. İzleyenler var mıydı geçen haftaki programa? Karpuzu yardık, içinden çekirdekleriyle beyaz yazısı çıktı. Öyle yetiştirmiş. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bu hafta o da bir şey mi diye Merzifon'dan bir dinleyicimiz pirinç göndermiş. Her bir tanesinin üzerinde beyaz yazıyormuş. 1 kilo pirinç göndermiş sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Bunlar hep önemli hediyeler sahiden de böyle her hafta geliyor bize. Bakalım daha neler gelecek.
Bakacağım eğer birinin üzerine beyaz yazıyor mu?
Yok bakma da sen.
Bakmak istiyorum. Bak.
Yapma yazıyor güzelim, yalan mı söylüyoruz?
<laughs>
Hayret bir şey. Hadi otur yerine hadi.
Ne var?
Yazıyor vallahi yazıyor. Para lan gösterme. Sahiden de baktığımız zaman vallahi yemin de etmeyin de yazıyor işte bak al. Beyaz, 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 beyaz. Ulan Cem Özer yazıyor lan. Vay lan karıştırma. Nasıl beyaz, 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 Cem Özer, beyaz. Ulan var mı daha baş? Beyaz. Bu ne hocam? Kaan Yakupal'ın oğullarından. Tabii biraz uzun olunca sığdıramıyor tabii. Her zaman da sığmıyor. Tabii sağ olsun.
Sağ olsun. Hediyelere açığız. Her zaman için açığız. Almayız demiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Geçen de bir BMW getirmişler sağ olsunlar. Güzel hediyeler geliyor sahiden de. Şimdi sevgili Göksel, hemen çok kısa bir şey daha sormak istiyorum. Buraya da yazmıştım. Rumeli Hisarı konserlerinde hem bir başarı elde ettin hem de eleştirildin. Değil mi? Bazı sanatçılar tarafından eleştirildin. Neydi? Neden eleştirildin? Ne oldu?
Niye biz çıkmadık da Göksel çıktı?
Öyle mi?
<laughs>
Kimler vardı eleştiren?
Ay, söylemek istemiyorum. O konu beni aslında çok üzdü. Ya.
Aslında ben de tabii yani Yeşim Salkım'ı, Zerrin Özer'i burada tabii söylememek lazım.
<laughs>
<laughs> Ya yok sahiden de herhalde ufak da olsa eleştiriler geldi.
Yani
Neden? Yani
eleştiri, onun dışında başka hiçbir şey gelmedi sadece. Yani
daha ne gelsin güzelim? Eleştirmişler daha ne gelebilir? Böyle bir eleştiri geldi.
ya ama kimse de işte Göksel Hisar konserine çıktı da işte konser başarısız geçti demedi. Çünkü çok gerçekten başarılı bir konserdi. Benim de hayatımın en güzel günüydü.
Evet.
Ama bu işte basında çıkan bu haberler beni çok üzdü.
Ama bir albüm yaptın, öyle mi? Bir albümle nasıl Rumeli Hisarı'na çıktı mı oldu? Yani böyle bir şey mi oldu?
Aynen öyle oldu. <laughs> Ya işte insanlar profesyonelce bir iş yapıyorlar.
Evet.
Bana güvenmeseler asla orada öyle bir şans tanımazlardı. Çok önemliydi benim için. Hayatımın en önemli gecesi. İyi geçmesi için elimden gelen her şeyi yaptım ve iyi geçti. Allah'tan Allah yardım etti.
Ne güzel.
<laughs>
Aslında Rumeli Hisarı'na çıkmak için albüm gerekmiyor.
Aslında gerekmiyor tabii ki. Yani yeterince...
Değil mi? Benim albüm yok. Ben geceleri çıkıyorum mesela. <laughs> Koca gece Hisar'da kaldığım oluyor benim arkadaşlarla. Şarapları alıyoruz mesela. Vallahi bir de at kesiyoruz yanına. <laughs> Sen bütün alemi orada yani yaşıyoruz sahiden de. İlla kaset olması gerekmiyor. Ama senin kasetini alıyoruz yanımıza. Başka arkadaşlarını alıyoruz dinlemek için. Bunu yaşıyoruz. Niye bakıyorsun öyle?
Ya insanlar benim şarkıcılık performansıma ve sabırın yarattığı etkiye güvenerek bana öyle bir şans tanıdılar.
Yanlış bir şey mi? Evet.
Yani herkes, bütün şarkıcıların hayali Rumeli Hisarı'nda konser vermek. Aslında onları da anlıyorum.
Evet.
Ama tabii ki bu haberler beni üzdü, bayağı da yıprattı.
Kolay değil tabii. Kolay yeni çıkan bir insan için bir böyle bir şeyin çıkması kolay değil tabii.
Evet.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.